14 Mayıs Genel Seçimlerine Sayılı Günler Kala Çalışmaları İle 7'den 70'e Her Kesimin Takdirini Toplayan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Hikmet Başak'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyon Başkanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Celalettin Güvenç destek ziyaretinde bulundu.
Seçim çalışmalarının ilk gününden bu yana yoğun bir tempo ile mahalle mahalle, ev ev dolaşarak 14 Mayıs genel seçimlerinin önemini anlatan Başak, vatandaşlardan AK Parti'ye destek sözü aldı.
Elektriki de kesseler yine ölümüne AK Parti, AK Parti, AK Parti. Herkes
Şanlıurfa'da başlattığı AK Parti'ye geri dönüş hareketiyle birçok aileyi AK Parti çatısı altında toplayan Başak'ı, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Celalettin Güvenç ziyaret etti.
Olsun. Hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli kardeşim, ilçe başkanımız, adayımız Hikmet Başak burada. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'tan sonra da pes edecekler senin o ak oyların karşısında. Ebediyen bu ülkede fitne çıkaran, fesat
Çalışmalarından dolayı Başak'a teşekkür eden Güvenç, sizin öz evladınız olan AK Parti adayımız Hikmet Başak'a her türlü desteği vereceğiz dedi.
Biz gerçek gündemimize döneceğiz. Diyeceğiz ki ovada verimliliği nasıl artırabiliriz? Tuzlanmayı nasıl önleriz? Doğru mu? Pamuğumuzu hemen çırçırlayarak satmak yerine nasıl dokuyarak, üreterek, işleyerek daha fazla para kazanırız? Doğru mu? Bunlar bizim gündemimiz olacak. Bizden sonraki nesiller nasıl daha zengin, daha müreffeh bir Türkiye'de yaşar? Onun derdine düşeceğiz. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bu bir normal seçim değil. Bu devam mı tamam mı? Allah'ın izniyle biz diyeceğiz ki millet olarak hangi görüşten, hangi mezhepten, hangi etnik kökenden olursan ol.